Merhaba sevgili gençler. Bugün beşinci denemenin İngilizce sorularını sizler için ben cevaplandıracağım. Evet, birinci soruyla başlıyoruz. Read the information about Sally's personal traits and answer the questions. Sally'nin kişisel özellikleriyle ilgili bilgileri okuyup soruyu cevaplandırın. Sorumuza bakalım. Which of the following is not related to Sally's personality? Sally'nin kişisel özelliğiyle ilgili değildir diye bize soruyor. Evet, Sally'nin kişisel özelliklerine bakalım. Understanding, honest, understanding anlayışlı, honest dürüst, supportive destekleyici, reliable güvenilir, generous da cömert demekti. Şimdi buna göre cevaplarımız, şıklarımıza bakalım. A'da ne diyor? She never tells a lie to anybody. Asla kimseye yalan söylemez. Asla kimseye yalan söylemezse bu dürüst olduğunu gösterir. O zaman bu kişisel özelliği değildir. Hardly ever keeps friends secrets. Hardly ever neredeyse hiç demek. Arkadaşlarının sırlarını neredeyse nadiren tutar. Yani sır saklayamaz, güvenilir değildir demiş. Ama bize e, kişisel özelliklerinde güvenilir demişti. O yüzden yanlış cevabımı ilgili olmayan Bursa seçeneği. Ama yine de diğerlerine bir bakalım. Backs her up friends. Backs her friends when they need. Back up desteklemek demekti. O da supportive kelimemizle eş anlamda. O yüzden burada yine uygun olduğu için bu da yine yanlış cevap. Diğer bir şıkta ne diyor? She always buys presents for her friends. Arkadaşlarına her zaman hediye alır. Bu da cömert olduğunu gösteriyor. O yüzden bu da olduğu için doğru cevabımız Bursa olacak. Evet, şimdi ikinci sorudayız. İkinci sorumuzda e, konuşma hangisiyle tamamlanır diye bize soruyor. Biz hiç diyalog okumadan şıklardan da yapabiliriz. Şıklardan nasıl yapacağız? Çünkü üç tanesi aynı anlamda, bir tanesi farklı anlamda. O zaman bizdeki doğru cevabımız farklı anlamdaki olan olacak. A şıkkında may I leave a message, mesaj bırakabilir miyim diyor.
B şıkkında can I call him back later? Daha sonra arayabilir miyim? Bu da aynı anlamda. Can you take my message? Mesajımı alabilir misin diye soruyor. Fakat C'de ise ne mi demiş? Would you like to leave a message? Mesaj bırakmak ister misin diye Max Ryan'a soruyor ki çünkü Ryan beni tekrardan aramasını söyleyebilir misin diye sormuş. O yüzden Max ona mesaj bırakmak ister misin diye soracak. O yüzden doğru cevabımız C seçeneği olacak. Evet, üçüncü sorumuz bir menü sorusu. Menü sorusunda diyor ki according to the prices on the menu, price ücret demekti. Menüdeki ücretlere göre how much, how much'la bir şeyin fiyatını sorarız. How much do they have to pay at the end of the meal? Yemeğin sonunda ne kadar ödememiz gerekiyor diye bize sormuş. Evet, burada birazcık matematik işlemleri de işin içine giriyor. Evet, ne siparişi verdik? Today soup. Today soup'a bakıyoruz. Hemen beş dolar. Steak, biftek. Evet, o da yirmi dolar. Baklava. Bakıyoruz menüde on dolar. And water, bir de su verdik. Su iki dolar. Evet, bunlar sizin verdiğiniz siparişleriniz. Bir de ailenizin verdiği var. Onlar ne vermişler bakalım. Two mixed kebap. iki karışık kebap. Burada on beş dolar demiş ama biz bunu ne yapacağız? iki ile çarpacağız. otuz olarak alacağız. Season salad, mevsim salatası dört dolar. And two pieces of apple pie, iki dilim de elmalı turta demişler. Burada elmalı turtanın fiyatı sekiz dolar ama biz yine ne yapacağız? iki ile çarpacağız. on altı dolar. Toplam hepsini topladığımızda seksen yedi dolar yapıyor. O yüzden doğru şıkkımız Denizli olur. Evet, dördüncü sorumuz müşteri hizmetleri, Customer Service dediği müşteri hizmetleri ile Sam arasında geçen bir diyalog var. Bize sorulan does not, bu not'lara dikkat etmemiz lazım. Not olduğu zaman cümlemiz ne olacak? Olumsuz olacak. Does not ask customer service to Mister Parker. Hangi soruyu müşteri hizmetleri mister Parker'a sormamıştır diye bize soruyor. Müşteri hizmetleri açtığı zaman ilk başta kendisini tanıtıp karşısındaki kişiye nasıl yardımcı olabilirim diye sorar.
Evet, nasıl yardımcı olabilirim sorusu da C şıkkında var. O yüzden C şıkkını eliyoruz. Müşteri hizmetleri bir soru soruyor. Sam Parker burada kendisinin adını, adını ve soyadını söylediğine göre müşteri hizmetleri adını sormuştur. Bu da may I ask your name, adınızı sorabilir miyim demiş. O yüzden bu boşluk, bu sorumuz da gitti. Evet, customer service'e bakalım diğer soru boşlukta. I didn't like it. Beğenmedim. Neden beğenmemiş? It looks different. Different farklı. Çünkü farklı görünüyordu. It is not the same as the picture that I saw in your website. Same as aynı demek. Sitenizde gördüğümden farklı bir resimdi. Resimle aynı değildi demiş. Burada ne yapıyor? Customer, e, Sam Parker bize şikayetini, ürünle ilgili şikayetini bildiriyor. Evet, burada da e, A şıkkı var. What is your complaint about the product? Üründeki şikayetiniz, complaint şikayet demek. Üründeki şikayetiniz neydi diye soruyor. Fakat B kısmında how can I get my money back? Paramı nasıl geri alabilirim diye bir sorumuz yok. O yüzden doğru cevabımız Bursa olacak. Evet, beşinci sorumuz bir grafik sorusu. Grafiğe göre soruyu cevaplandıracağız. Bu sefer bizden correct, yani doğru. According to the results, sonuçlara göre doğru olanı bize soruyor. Burada neyle ilgili bir araştırma yapılmış? Türkiye'deki gençlerin internet kullanım amaçları var. Evet, en fazla oranı alan chat online, online olarak konuşma yapmak, practice lessons, ders çalışmak, online shopping, online alışveriş yapmak, internetten alışveriş yapmak. Bir diğeri ise post photos on social media, sosyal medyada resimler paylaşmak. Evet, A'ya bakalım. Nearly, nearly yaklaşık demek. Nearly half of the teenagers, half yarım. Gençlerin yaklaşık yarısı use the internet to keep in touch. Keep in touch iletişim kurmak. İletişim kurmak dediğimiz bizim burada chat online. Nearly half of dediği zaman bunun yüzdelik dilimi yüzde kırk beş ile elli arasında olması gerekiyor. Fakat bizim burada yüzde altmış civarında olduğu için biz ne yapamayız bunu? Nearly'yi kullanamayız. O yüzden bu şıkkımız yanlış. B şıkkında more than fifty percentage of the teenagers. More daha fazla demek. Gençlerin yüzde elliden daha fazlası prefer tercih etmek, chatting online.
Evet, internette konuşmayı tercih ederler. Evet, internette konuşmayı tercih edenler yüzde altmış, yani yüzde elliden daha fazlası. O yüzden doğru cevabımız Bursa. Ama diğer şıklara da bir bakalım. C'de ne demiş? Elderly people use the internet for online shopping. Elderly, daha yaşlı insanların, sadece daha yaşlı insanlar interneti online shopping, e, online alışveriş yapmak için kullanır demiş. Fakat bizim burada zaten gençler arasında yapılıyordu. O yüzden yanlış. D'de sharing something online is more popular. Yine burada bir karşılaştırma yapılmış. Ee, internette bir şeyleri paylaşmak, alıştırma yapmaktan, ders çalışmaktan daha popüler demiş. Fakat oranlarına baktığımız zaman ders çalışmak yüzde otuz iken resim paylaşmak yüzde yirminin de altında. Burada daha fazla popüler olan ders çalışmak. Bu da yanlış. O yüzden doğru cevabımız Bursa. Evet çocuklar, altıncı sorumuz bir paragraf sorusu. Bizden istenen does not have an answer in the text above. Yukarıdaki parçaya göre hangisinin cevabı yoktur diye bize soruyor. Bu tür parçalarda parçanın hepsini okumaktan ziyade sorulardan gidip e, cevabı bulabiliriz. How many questions does she solve a day? How many de bir şeyin miktarını sorarsınız. Solve çözmek. Günde kaç tane soru çözüyor demiş. Evet, burada parçada ne diyor? I solve about three hundred questions a day. Evet, o zaman e, sorumuz var mı? Var. O yüzden ne yapıyoruz? Bize hangisinin cevabı yoktur demiş. E, A şıkkımızın cevabı var. O yüzden A şıkkını ne yaptık? Eledik. B'de why does she, why bir şeyin neden, niçin olduğunu sorar. So excited, excited heyecanlı olmak. Why does she feel so excited? Neden çok heyecanlı? Evet, hemen o da son cümlemizde yazıyor. Next week we are going to attend online classes with our teachers on E B A. Gelecek hafta öğretmenleriyle E B A üzerinden online derslere katılacakları için ne yapmış? Çok heyecanlıyım diyor. O yüzden B'nin de cevabı var. O yüzden ne yaptık? B'yi de eledik. C'ye bakalım. What does she do after breakfast? Kahvaltıdan sonra ne yapıyor? Evet, hemen kahvaltıya bakıyoruz. I have a great breakfast with my family. Sabah ailemle kahvaltı yapıyorum.
Then sonra I start to study until dinner time. Ne yapmış? Akşam yemeği saatine kadar çalışmaya başladım diyor. Evet, bu sorunun da gördüğünüz gibi cevabı var. Evet, geldik Denizli'ye. What time does she wake up? What time'la bir şeyin saatini soruyoruz. Wake up uyanmaktı. Sabahları saat kaçta uyanır? Bize bir saat soruyor. Fakat bizde burada kalktığıyla ilgili bir şey yok. Sadece ne demiş? Erken kalkarım demiş. Erken kalkmış, kalkıyor ama bunun herhangi bir saatini belirtmediği için doğru cevabımız Denizli. Saat kaçta kalktığının bir cevabı yok. Evet, yedinci sorumuz bir e, teklif ve e, kabul etme, reddetme sorusu. Bizden istenen ne demiş? Sorumuz ne olmuş? Refusing the offer. Refuse reddetmek, offer teklif. Teklifi reddedecek. Fakat burada with demiş. With ileydi. An excuse. Excuse mazeret. Bize mazeret bildirerekten reddeden birisini soruyor. Evet, bakalım. Susan ne demiş? I can't refuse this offer. Teklifi ne yapamam? Reddedemem demiş. O yüzden bu ne yapıyor? Teklifi kabul ediyor. Fakat bizden teklifi reddedeni soruyor. You know I love movies. Filmleri sevdiğimi biliyorsun. But I have to stay at home and look after my little sister. Fakat evde kalıp küçük kardeşime bakmak zorundayım dediği için e, Eric teklifi kabul edemiyor. Diğerlerine bakalım. I don't want to miss the chance. Miss burada özlemek anlamında değil, kaçırmak anlamında. Chance fırsat. Bu fırsatı kaçırmak istemiyorum. Send me the details demiş. Bana detayları gönderir misin? Bu da teklifi kabul etmiş. Bizden kabul etmeyeni soruyordu. Sorry buddy, üzgünüm arkadaşım. I won't be there, gelemeyeceğim. Another time maybe demiş. Evet, bu da Harry de teklifi kabul etmiyor. Teklifi kabul etmeyen iki kişi var. Eric ve Harry. Fakat bunlardan sadece Eric bir mazeretini bildiriyor. Evde kalıp kardeşime bakmam gerektiği için doğru cevabımız Eric seçeneği, yani Ceyhan doğru şıkkımız.
Evet, sekizinci sorumuzda bir tarif sorusu var. sekizinci ve dokuzuncu soruları bu tarife göre cevaplandırmamız istenmiş. sekizinci soruda which of the following kitchen tools? Kitchen tools mutfak aleti. Not related to the recipe above. Above yukarıdaki. Recipe de tarif demekti. Yukarıdaki tarife göre hangisi, hangi alet e, ilgili değildir? Bir ilgimiz yoktur demiş. Evet, bu tarifte ev yapımı ekmek yapıyorlar. First, put the flour, salt and baking powder in a large bowl. Evet, ilk başta large bowl, büyük kase, mixing bowl, karıştırma kabı, heat oven, fırın, loaf pan dediğimiz fırın tepsisi. Evet, bize lazım olacak bu şeyler, malzemeler, mutfak araçları bunlar. Evet, karıştırmak için bir çırpıcıya ihtiyacımız var. O yüzden B şıkkını eledik. Pişirmek için bir fırınımıza ihtiyacımız vardı. C'de ise bir pişirme kabımız vardı. Evet, bize bu ekmek yapımında rendeye hiçbir şekilde ihtiyacımız yok. O yüzden doğru cevabımız Adana. Evet, dokuzuncu sorumuzda yine bir önceki e, ekmek tarifiyle ilgiliydi. You should whisk the mixture. Mixture karışım, whisk karıştırmak. Karışımı neyden önce? Before önce demek. E, after ve before'lu sorular biraz karıştırılıyor. Bunun için şöyle bir şey uygulayabilirsiniz. After'ın A'sı alfabenin ilk harfi olduğu için after'dan sonraki kelime cümlemiz birinci cümle, yani ilk olan cümle. Before'da ise B alfabenin ikinci harfi olduğu için before'dan sonraki cümlemizde ikinci cümlenin olması gerekiyor. Ne yapmadan önce biz karışımı karıştırmamız gerekiyor. Add warm water in the mixing bowl. Sıcak suyu eklemeden önce mi? Wait until the dough rises. Hamur yoğrulmadan, yoğrulması, e, hamurun mayalanmasını beklemeden önce. Preheat the oven. Fırını ısıtmadan önce. Knead the dough. Hamuru yoğurmadan önce. Evet, parçayı okuduğumuzda hamuru yoğurmadan önce karışımı karıştırmamız gerektiği çıkıyor. O yüzden doğru cevabımız Denizli çocuklar.
Evet, onuncu sorumuz bir tablo sorusu. Soruyu bu tabloya göre cevaplandıracağız. Biz soruda "Which concert are they going to join all together?" All together beraber demek. John, Kim ve Mel hafta sonu bir konsere gitmeyi planlıyorlar. Fakat dört çeşit bir konser var. Bunlar hangisine gideceklerine karar vermeye çalışıyorlar ve karar verirken de bir emoji oyunu oynuyorlar. Bu sonuca göre bakalım pop, classical, rap ya da opera türünden hangisine gidecekler? Emojilerin de ne anlama geldiği verilmiş. Boring, sıkıcı, exciting, heyecan verici, fun, eğlenceli, unbearable yüz ifadesinden de anlayacağınız gibi unbearable, dayanılmaz, katlanılmaz, dayanılmaz demiş. Evet, pop'a bakalım. John pop'u sıkıcı bulurken Kim dayanılmaz bulmuş, Mel ise eğlenceli bulmuş. Bir ortak nokta yok. O yüzden A şıkkını eledik. Rap'e bakalım. John ve Mel dayanılmaz, katlanılmaz bulurken Kim eğlenceli buluyor, heyecanlı buluyor. E yine üçü ortak bir nokta bulamamış. O yüzden rap'i de eledik. Operaya bakıyoruz. John sıkıcı bulurken Kim eğlenceli, Mel ise heyecan verici buluyor. Yine üç ortak noktamız yok. Operayı da eledik. Geldik klasik müziğe. John heyecan verici, Kim eğlenceli, Mel ise e, yine aynı şekilde John gibi heyecan verici buluyor. Yani üçünün de olumlu olan bir tek classical yani klasik müzik konseri var. O yüzden doğru cevabımız Bursa classical olmuş oluyor gençler.